Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ne oldu bize kıymetli kardeşlerim? Osmanlı olarak, Türkiye olarak merhametle nitelenen, vasıflanan özel bir toplumken, her insanı kucaklayan bir kültüre sahip bizlere ne oldu? Sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu ve lekad kerremna beni Adem. Ben insanoğlunu şerefli kıldım. Her insan özünde kıymetlidir, değerlidir mesajını bize veren sevgili Allah'ımız Celle Celaluhu. Biz Müslümanlara ne oldu? Ben insanım diyen
Ben bir insanım.
ama ırkı farklı olan bir insana bu saldırımız.
Ne Suriyelisi?
Ne işin var burada?
Ülkemizin
Konuşma fazla.
Ezbere
Git be, gidin. Size o kadar gıcığız ki. Suriyeliler burada rahatça gezsin, sapıklık yapsın diye mi?
Bizi kullanıyorsunuz ve bizim paralarımızı yiyorsunuz.
Erkek misiniz? Yok, silahımız yok.
Bir ülkeyi, insanlığı adaletsizlik bitirir. Eğer başımıza bir felaket gelecekse emin olun işlemiş olduğumuz günahlarla terbiye olunmak için sağdan soldan ufak tokatlar yeriz. Ama zulmettiğimizde bilin ki ülke olarak biteriz. Öyleyse şunu iyi bilelim. Her insan suçlu değildir. Biz kendi kültürümüze, kendi inancımıza sahip çıkarak yine aynı merhamet duygusuyla Türkiye olarak Türkiye Cumhuriyetlerin, Afrika'nın ve dünyanın dört bir yanındaki mazlum halkı kucaklayan kültüre sahip insanlar olarak kendi özümüze dönüp maalesef kendini bilmez bu saldırganlara kulak vermeyip bilakis onların ne kadar çirkef bir hareket içerisinde olduklarının farkına insanları vardırmak için ben bir insanım sözünü
Ben kim? Ben bir insanım. Ben bir insanım.
tekrar tekrar haykıralım. Allah Celle Celaluhu ülkemizi, milletimizi, ümmeti Muhammed'i muhafaza eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.